Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle APE'yi değerlendireceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar APE'de şöyle bir şey yapmıştık. Bakın 4 saate alayım ben size. Önceden ne yaptığımızı şöyle göstereyim isterseniz. Şimdi bunda hedefimiz 22,5 hedefimiz vardı. Bakın şöyle fincan kulp dedik. Önceki videomu da APE ile ilgili videoya bakabilirsiniz. Ve hedef olarak 22,5'u hedefledik arkadaşlar. Şu an için APE 24'te arkadaşlar. Kar almayı kesinlikle unutmayın. Yani APE'de kar alın. Bir kısmını içeride bırakın bence. Şu an için tamam yükseliyor, çıkabilir. Daha da çıkabilir. Buradan birkaç kat daha da çıkabilir. Çünkü popülaritesi giderek artan bir coin. NFT'de kuru kafa, maymun kuru kafa olarak biliniyor arkadaşlar bu APE. O yüzden popülaritesi vardı zaten bunun. Bizim hedefimiz 22,5'tu. Bu hedefe vardı. Arkadaşlar 12'lerde falan bunu önerdik. Bakın şuralarda önerdik. 22,5'a çıktı. Bu da 2x'e yakın bir para yapar. Bunu değerlendiren arkadaşlar olduysa bol kazançlar arkadaşlar. Kar almayı unutmayın. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.